Ne zaman eskiyor sevgiler? Ödenen bedellerin acısı geçince mi? Yağmur yağıyor. Mutfak camındayım, nasıl üşüdüğümü bilemezsin. Menekşelerim çiçek açmıyor anne. Söylediğin gibi hep dibinden verdim ama suyu. Çiçek açmıyor anne. Şimdi telefon çalsa, açsam sana, sesini duymak da yetmiyor ki, hep aynı cümleler. Babamlar nasıl? İlacını aldın mı? Nedenini bilmediğim bir ağlamak var içimde. Bir yere sığdıramıyorum yüreğimi. Bazen dalıp dalıp giderdin mutfakta. Yemek yaparken tahta kaşık ve tencerenin başında öylece ne düşünürdün acaba? Özlemek çok fena anne. Anlamaksa seni daha da fena. Omuzlarım ağrıyarak uyanıyorum her sabah. Benim kızımın omuzlarıma olmasına daha çok var anne. Gittikçe sana mı benziyorum ben? Ya da annenin kaderi evlada dedikleri doğru mu anne? Babam eskitir her şeyi kızım demişti zaman. Anlamamışım. Meğer eskiyormuş anneciğim. Meğer eskiyormuş. Omzuma ovacak kalmıyormuş meğer aynı evin içinde. Şimdi bunları duysan ne çok üzülürsün evladım mutsuz mu diye. Çoktan kendinden vazgeçmiş bir sesle. Mutsuz değilim de. Anne, yağmura ve mutfağımdaki kedere bir türlü çare bulamıyorum. Evimi topluyor, toz alıyor, patlıcan kızartıyor, televizyon seyrediyor, akşam çalan kapıyı açıyorum. Açtığımı gören olmuyor. Pişirdiğim yeniyor da güzel olmuş denmiyor. Çay demleniyor, demleniyor, demleniyor. Kederim mutfağın her yerine yerleşiyor. Ah anne, nasıl eskiyor her şey anne. Nasıl eskiyor. Eskilerimi de atmaya kıyamıyorum. Seni çok özlüyorum. Bana yasakladığın bahçeler sana da mı uzaktı anne? Sen de gidemeyişine ağladın mı hiç? Ne zaman eskiyor sevgiler? Söylesene anne. Ödenen bedellerin acısı geçince mi? Söylesene anne. Ne zaman eskiyor sevgiler?